He.
Sen ne yapıyorsun?
Salam doğrayacağım bir dakika.
Salam doğruyorsun. Ama sanki sen bir şeyler de yiyorsun. Neden yiyorsun?
Küçük büyük şey küçük salamı yiyorum ben.
Neden küçük salamları yiyorsun?
Çünkü büyüdüğünü sordum.
Ama sen hepsini çok küçük doğramışsın. Hepsini yemek için mi yoksa?
Hı hı.
Aa, sen beni kandırıyorsun o zaman.
<laughs> Ama bu büyük tost da zamanı yiyeceğim ben.
Ama kahvaltıya ne pişireceğiz o zaman?
Bu bana
Onları mı pişireceğiz? Hadi doğru ki hemen kahvaltımızı yapalım. Çok acıktım ben.
tamam ben de.
Sen kim oldun şimdi?
Açtı.
Aşçı oldun. Yoksa Ice tea mi oldun?
Açtı.
Aşçı oldun. Ha.
<laughs>
Şimdi o yumurtaların yumurtaları da sen karıştırdın, değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Açtılar. Hepsini yapar yani yardım ederler açtılar.
Annelerine de mi yardım ederlermiş? Sen de o zaman öyle bir aşçı oldun, değil mi?
Hı hı. Bu küçücük.
<laughs> Onu yemek mi lazım?
Küçücüğünü yiyecek.